Pırasa yemeğimiz pişti. Pirinçli, limonlu, maya hoş. Bugün de size var ya, yazın büyüyüp de kışın ilk pırasasını pişiriyor. Allah'ım hepimize güle güle yedirmeyi nasip etsin. Bak pırasamı böyle doğradım, haşladım, haşlamadan etmem. İlla ki o acı bir suyu oluyor yavrularım. Bazıları haşlamıyor. Olsun. Herkesin damak tadı ayrı. Ben haşlayarak yapıyorum. Haşladığım pırasamı, bak soğanımı da ektim. İçine kuyruk da koydum. Bak soğanım pempeleşti. Biber salçası, domates salçası karışık. Salçamı da koydum. Şimdi bununla şöyle edeyim bak. Ondan sonra baharatlarımı koyuyorum. Pul biberimi, kimyon, karabiberimi. Ha, şimdi bundan güzelce salçamın kokusu çıkana kadar böyle karıştırıyorum. Bakın yavrularım. Hemen salçayı koyup da suyunu selini koyma sakın ha. Bu soğanımın içine kuyruk da koydum, biliyorsunuz mu? Ben bu sebzelerin içine muhakkak kuyruksuz etmem. Bak eti meti yok. Hazırladım. Bu salçalı, biberli, domates ama domates salçalı. Ondan sonra soğanımla beraber, kuyruğumla beraber süzmüş olduğum pırasalarımı da koyuyorum. Şimdi bir de bundan, şimdi bunun üstüne tuzunu koyuyorum. Şimdi bundan bir şöyle bir harman edeyim bakayım. Oh, tamam. Fokur fokur kaynattığım suyumu da koyuyorum üzerine. Bunun da suyu çok olmayacak, tamam mı? Ha, şöyle bir daha harman edeyim. Salça her tarafına gitsin. Tuzunu muzunu da koydum. Kaynasın. Kaynadıktan sonra da pirincini koyacağım. Ağır ateşe de kaynara çıktıktan sonra ağır ateşe de alacağım. Tıkır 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 pişecek. Bak daha zaman var. Sizin de evinizde veyahut yakın bakkalınız, pazar yeriniz varsa şu pırasayı alın, bir lezzetine bakın böyle pişirin de. Ama yine de herkes nasıl bilirse öyle yapsın. Damak tadınıza göre ben böyle yapıyorum yavrularım benim. Şimdi bunun üzerine bak limonumu da sıktım. Bu mayahoş böyle eşkilice pişecek. Baktınız ki eşkisi az mı? Tabağınıza koyduktan sonra yine limon sıkabilirsiniz. Şimdi bak kaynara çıktı. Pirincimi şöyle her tarafa gelecek şekilde birden bir tarafa boşaltmıyor. Şimdi şu pirinçleri bak şöyle şöyle içine yitiyorum. Bak daha karıştırmıyor. Tamam. Ha, ha. Bitti. Ağzını kapatayım. Tıkır tıkır kaynıyor. Şimdi şu küçük ocağıma da alayım. Bazen de bunun damarı tutuyor ne hikmetse. Kaynamasına bakayım bir. Ha, bak yine şey kaynıyor. Şöyle yarımı alırım yavrum. Evecek işimiz yok ya. Yemek ne kadar ağır kaynatırsanız o kadar lezzetli olur. Ağzını da çok açıp kapatmam. Pırasa yemeğimiz pişti. Pirinçli, Allah'ım limonlu, maya hoş. Bir denen hangisi sizin yaptığınız mı, benim bu yaptığım mı hoşunuza gidiyorsa o da devam edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Aha da öpüldünüz.